Dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah, eyvallah, hak cümlenizi ve cümlenizin şahitliğini kabul eylesin. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Yoktur Ali'den başka yiğit, Zülfikar'dan keskin kılıç. Bismillah, Allah Allah. Bir şehit doğru yola ilet. Doğru yoldan bizleri ayırma Allah'ım. Gazaba uğrayanların, yoldan sapmışların, sapıkların, sapkınların yollarına değil, kendilerine nimet vermiş olduğun mümin kullarının yollarına ilet bizleri Allah'ım. Bizlere merhamet eyle. Bizleri bağışla. Lütfunla bizleri esirge Allah'ım. Şüphesiz ki Allah her şeyin en iyisini, en güzelini, en doğrusunu hakkıyla bilen ve söyleyendir. Değerli canlar, bir canımız aramızdan ayrıldı. Şehidimiz bizlere büyük bir vaaz veriyor. Diyor ki, canlar, benden razı mısınız? Ben de sizlerin arasında yedim, içtim, kondum, Hakka doğru göçtüm. Bana razılık verir misin diyor. Bu canımızdan razı mısınız can? Canlar, Hakka yürüyen şehidimizden razı mısınız? Canlar, Hakka yürüyen şehidimizden razı mısınız? Hak razılığımızı kabul eylesin. Bu canımız sizlerin arasında yedi, içti, kondu, göçtü. Hakka uğurlayıp birazdan toprağa sırlayacağız. Ağrınan var ise Hak meydanına gelsin.